Sırlar Ormanı o sabah her zamankinden daha sessizdi. Yapraklar kımıldamıyor, kuşlar bile sanki bir şey bekliyordu. Yavru aslan yolun ortasında durmuş, önündeki açıklığa bakıyordu. Göğsü hızlı hızlı inip kalkıyor, titriyordu. "Keşke daha hızlı olabilseydim. Annemi koruyabilseydim," dedi Momo'ya. Momo yumuşakça konuştu. "Bak küçük aslan, korku geldiğinde nefesini hatırlamalısın." Küçük aslan burnundan yavaşça nefes aldı, verdi, kalbi yavaşladı, titreme azaldı. "Garip, annem hala yok ama daha sakinim." Momo gülümsedi. "İşte bu yüzden değişiyorsun. Çünkü artık korku geldiğinde kaçmıyorsun. Onu dinleyip nefes alıyorsun." Küçük aslan heyecanla atıldı. "Bugün bana ne göstereceksin?" Sesi meraklıydı ama biraz da sabırsız. Maymun Momo cevap vermeden kayadan indi. Yumuşak adımlarla toprağın üzerine geçti. Nefes alırken kollarını iki yana açtı. Nefes verirken bir adım attı. Bacakları yavaşça açılırken bedeni yere doğru uzandı. Kolları göğe doğru yükseldi. Aslan gözlerini büyüttü. "Bu nasıl oluyor? Bu kadar açılmak can acıtmaz mı?" Maymun Momo hala gülümsüyordu. "Eğer zorlasaydım acırdı. Ama ben bedenimi dinledim." Aslan yaklaşarak dikkatle baktı. Momo'nun yüzünde en küçük bir gerginlik yoktu. Sanki bedeni değil bir kapı açılıyordu. "Bu duruşun bir adı var. Buna maymun duruşu deriz." Maymun Momo aslanın göğsünü işaret ederek "Ama asıl önemli olan burada olan." Sonra aslana döndü. "Denemek ister misin?" Aslan bir an duraksadı. Kocaman pençelerine, güçlü bacaklarına baktı. Sonra derin bir nefes aldı. "Denerim," dedi. Maymun Momo küçük aslanın yanına geldi. "Yavaşla o zaman," dedi. "Bugün bedenin bir şey öğrenecek. Bedenini dinlemeyi deneyeceksin." Aslan bir adım attı. Sonra bir adım daha. Bacakları gerilirken yüzü buruştu. "Olmuyor," dedi. "Ben yapamıyorum." Maymun Momo başını salladı. "Henüz değil. Ama bu yapamayacağın anlamına gelmez." Aslan nefesini tutmuştu. "Nefesini unutma," dedi Momo. Aslan şaşırdı. "Nefes mi?" "Evet," dedi Momo. "Nefes durursa her şey sertleşir." Aslan burnundan yavaşça nefes aldı, sonra verdi. Bedenindeki gerginliğin azaldığını fark etti. Bacakları hala açıktı ama artık savaşmıyordu. "Oo," dedi aslan, "bu garip." Maymun Momo güldü. "Bu sessizliktir." Bir süre öylece kaldılar. Orman da onlarla birlikte susmuştu. Sonra Maymun Momo aslanın yanına oturdu.
Bazen beden bir şey öğrenir, zihin anlamaya çalışır. Bazen de zihin susar ve öğrenme başlar. Aslan yere bakarak düşündü. Bu öğrendiklerimiz ne? Ben değişiyor muyum diye sordu. Maymun Momo uzaklara baktı, ormanın derinliklerine, daha önce hiç gitmedikleri bir yola. Bu bir yol dedi. Ben de bu yolda yolcuyum. O yüzden bana maymun yolcu diyorlar. O sırada çalılıkların arasından bir ses yükseldi. Ben de sizinle oynamak istiyorum. Bu bir kirpiydi. Minik adımlarla yanlarına yaklaştı. Benim adım Kiri. Sizi izledim. Çok komik bir oyun oynadığınızı gördüm. Ben de maymun duruşu yapmak istiyorum. Fakat bu kocaman gövdemle ve küçük bacaklarımla yapabilir miyim? Momo, tabii ki bedeninin nasıl olduğu önemli değil. Önemli olan senin çaba göstermen. Mükemmel olmaya çalışma. Sadece elinden geleni yap minik kirpi. Momo duruşu tekrar gösterdi. Nefes alıyoruz, kollarımızı yanlara açıyoruz ve nefes verirken bacaklarımızı açarak aşağıya doğru inelim. Hem aslan hem de kirpi Kiri bu sefer yapmayı başardılar. Her ikisi de çok sevinçliydi. Momo, bravo, ikiniz de çok güzel yaptınız dedi. Aslan heyecanla atıldı. Evet, bu sefer daha güzel yaptım. Her gün yaparsam gittikçe daha güzel olur değil mi Momo? Evet. Bilge şöyle demişti. Süreklilik mükemmellik getirir. Siz de her gün yaparsanız sonunda mükemmel bir şekilde bu duruşu yapmaya başlarsınız. Aslan ve kirpi çok mutluydular. Zıp zıp zıplamaya başladılar. Kirpi de zıplarken bir anda toz toparlak olup yuvarlanmaya başladı. Yuvarlanarak geldi ve aslanın ayaklarına çarptı. Kirpinin dikenleri aslana battı. Aslan bu sefer sekerek zıplamaya başladı. Bir yandan da gülüyordu. Kirpi üzgün bir ifadeyle aslana baktı. Özür dilerim, zıplarken kendimi kontrol edemedim dedi. Aslan istemedi olduğunu fark ettim kirpicik dedi. Maymun Momo kirpi Kiri'ye, evet kendini kontrol edemedin ama her gün maymun duruşunu çalışırken bedenini kontrol etmeyi de öğreneceksin. Kirpi Kiri, bunu çok isterim Momo, teşekkür ederim dedi.